Bakalım gözden geçir. Krokide ölçü yok. Haritalardan alıyoruz. Büyük çizim araçlarından faydalanıyoruz, metrelerden. Ama kroki çizerken biraz önce sınıflarda mutlaka ve mutlaka renklendirme yapıp uygun şekilleri kullanıyoruz. Yusuf. Biraz sen bu taraftaydın herhalde. Taraftan.
Tamam, tamam.
Ben aslında kalktık. Berat gidecekti.
Evet.
Beni tuttu. Alya da gidecekti. Geri döndü. Çıktık dışarı. Sonra bekledik. Annelerimiz geldi.
Arkadaşlarım yardım etti sana öyle çıktı.
Evet.
Korktun mu peki?
Evet.
Ben Ecrin Başka'yı orada bırakamazdım. Orada kalsaydı ben üzülürdüm.
Evet, yardım ettiniz onun için.
Evet.
Sınıf seyirciliğine hep yardım ediyor musunuz?
Evet.
Sen korktun mu?
Korktum.
Berat Ecin Başka'yı tuttu. Ben de arkadan kapıdan çıkacaktım. Ecin burada görünce hemen ona yardım ettim.
Evet, sürekli yardımcı oluyorsunuz kendisine.
Dışarı çıkardık. Evet.
Artık sahiplenmişsiniz arkadaşlar.
Evet.
Sen korktun mu peki?
Evet, çok korktuk.
Adres tarifi yaparken yararlanabiliriz.
Kroki sayesinde, kroki sayesinde, kroki sayesinde adresler kolayca.
Ben yanlarına devam ediyorum.